Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cart Ride oynuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi geriye gideceğim. Geriye gideceğim. <laughs> Eksi yüz otuz, yüz, iki yüz, eksi iki yüz filanla gidiyoruz. Aha. Aha işte bu, işte bu. İşte bu. Bunu olmasını istiyordum. Zaten bu oyunu oynama sebebim zaten bu. İşte bu. Evet. Evet. Heh. Bunu da eksi yap. Heh. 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 <laughs> Evet. İşte bu. İşte ananı. Bir tanesi gidiyor. Koş hadi. La sizin ben var ya. Hayır, hayır. Koş hadi vur. Gaza bas. Vur gaza bas. Gel hadi. Hadi hemen hemen yakalamamız lazım onları. Sizin ben var ya. Lan burada kaza oldu. Kaza var, kaza var, kaza. Lan kaza var. Mal mısınız ha gitmiş. Yes. Yes, evet. Evet. Sen ne yok yapıyorsun lan? Hadi. Hadi bakalım. Hadi bu. Evet işte bu ya. İşte bu. Heh, bir tane daha. Hadi ben gidiyorum. Ya, ananı orospu çocuğu. Aha. Hayır. Onu alacağım. Onu alacağım. Gel buraya. Aha aldım. <laughs> Hadi gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Bu. <laughs> O, o en azından aşağıya uçtu. Hayır. Aha, aha bunu aha bunu yakalayabilirim. Onu vallahi billahi yakalayabilirim. Anan. Aha. Aha işte bu. İşte bu kurbanlardan biri. Kurbanlardan birileri. Hadi. Evet. Bu. <laughs> İşte bu. İşte bu. Lan yer miyim lan bunun yüzünden? Yemem ya. Yemem.
Aha. Kapat kapat. Aha girdim. Nasıl girdim bilmiyorum. Yes. Yes. Bir şey daha bozdum. Yes. Bir kart ride. Ay. Kart mı? Bunun adı neydi ya? Tren. Trencim. Bir tren daha yok ettim. Gel buraya. Heh. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? E, ne oldu? Trenim mi gitti? Ne oldu? Aa. Aha sıkıntı var. Tamam sıkıntı geçti. Sıkıntı neydi? İki kişi olduğu için belki yakalayamam diye. Bak şöyle burada. Bu tipe bak oğlum. Bu erkek mi kadın mı belli değil oğlum. Aha. Aha. Yes, hem de üç kişi. Buna hiç yokken söyleyeyim. Lan dur. Lan dur. Anan. Gel. Ya bak yakalayamadım bu sefer kimseyi. Ama bak düşmüş. Biliyordum düşeceğini. O kadar hızlıydı ki. Yani biliyordum. Onlar da yes, biri düştü. Biri düştü. <laughs> Düştü birisi. Birisi düştü. Hadi be yakalayamadım. Ama bundan yakalayabilirim. Gel buraya. Gel buraya. doksandan gidiyor. doksandan gidiyorum lan senin yüzünden. O nasıl ölmedi onu anlamadım. Aha yes. Yes orada kaldı. Orada kaldı. <laughs> Hayır gidemezsin. Evet adamsın lan. Adamsın lan tren. Tren adamsın adam adam. Hayır. Hayır. Ya yakalayamadım. Bu benim malımdı. Aha. Aha. Gel. Gel. <laughs> İşte bu ya. İşte bunu istiyorum. Yes. Yes. Aha. <laughs> Lan. <laughs> Oha lan. <laughs> Az, az önce aşağı uçtu. Uçtu. Daha doğrusu çünkü şu uçmadı. Aha. Aha. Birisi daha geliyor. <laughs> Aha birisi daha geliyor. Gel.
Şimdi hızı düşürelim şöyle. He? He? Boom. Özür dilerim. Hadi. Hay ben ya, bu da gitmiş. İkisi de, aa, birisi daha geliyor. Bir kurban daha geliyor. Hayır. Hayır, gidemezsin. Hayır. Gitti ya. Aha aha birisi, birisi. Hay ben böyle, aha düştü. Aha gel buraya gel. Aha aldım. Aha düştüm, nereden bildim? Düşeceğini nereden bildim? Senin ben var ya orospu bacon. Hayır. <laughs> Oğlum hiç kimse gidememiş. Hiç kimse gidememiş. Aha. Aha bir kurban geliyor. Bir kurban geliyor. Gel buraya kurbancığım. Kurbancığım. Seni kurban bayramında yediğim. Gel. Evet. Evet. <laughs> Ya ben yapacaktım onu ya. Hayır ya. Aha neyse ben geliyorum oraya. Hayır. Evet. Boom. Boom. <laughs> İşte bu. İşte bu. Hah, lan. Ben çıkamıyorum. Hı. Aha birisi geliyor. Hayır. Aha, ah, aha bindim. Hayır biniyorum. Bir anda. Bekle. Merdivenlerden indi bir de. İşte bu yüzden seviyorum bu oyunu ya. Trollemek çok güzel. Adamlar trollemekten korkuyor. Ben de trollüyorum. Gel hadi. Gel babacığına. Tekrardan geldi. Bak. Bak. Aa ilk defa gitmedi lan. Ama şimdi gideceğim. Bak gidecek bak. Bak görüyor musun? Aa gitmedi. İlk defa. İlk defa gitmedi ha. Ama çarpacağız şimdi. <laughs> Oo lan daha çok kişi var. Daha çok kişi var da yukarıdalar mı? Bir tanesi, iki tanesi falan yukarıda da. E çok kişi var oğlum. Ben anladım bu işten lan, burada bayağı bir kişi olması lazım. The hell. Aha, bir kurban daha geliyor. Gel buraya kurban. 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 Aha. Bu bu Zortingen olmadı. Aha. Gel gelin buraya. Aha. Lan. Aha. İşe bak lan. İşe bak lan, birisi benim şeyimi çalıyor. Piç. O ne lan, zengin piç. Zengin piç. Sen benim mesleğimi niye çalıyorsun lan? Bu benim mesleğimi çalıyor. Mesleğimi çalıyor lan bu benim. Senin ben var ya. Bu çocuğum mesleğimi çalıyor. <laughs> Sen böyle yapabiliyor musun oğlum? Ha, yapamıyorsun değil mi? Sen bu mesleği yapamıyorsun kardeşim, ben yapıyorum bu mesleği. Bak geliyor, bak bak, hop. İşte bak. <laughs> Bak birisi gitti. İkisi gitmesi lazım ama bu fizik kurallarına aykırı ama neyse. Bu fizik kurallarına aykırı ama neyse. Aha. Gel. Bam. Bam bam. Aha. Aha. Kurbanlar sürüsü. Dur bak. Bak. Git. Git. Lan git, istemiyorum seni. <laughs> Gitti bak. Git dedim, gitti. Sen de geriye git, geriye geriye git. Hadi bay bay. Benim ben var ya bu çocuğu git. <laughs> Ha, lan bu lan yürü git. Ama sen ne yapacağımı biliyorum ha. Git. Neyse zaten buraya gidecek. Ee. Lan. Senin ama işini vuruyor. Boom işte bu. <laughs> Vay. Benim orada çok az kişi var. Gitmeyeceğim. Sadece böyle bekleyeceğim ben. Ne bak yapacak ha. Hah. Hah. Ha bak bak bak. Lan piç kurusu seni ben var ya.
Boom. Lan hayır. Hemen. Lan bir dakika. Sen benim gelmişimi yok ettin lan. <laughs> Ay gelmişim dedim. Trenimi yok ettin. Hı. Lan böyle iyi oldu. Heh. Heh. Sonunda be gelmeye başladılar. Da. Aha lan hayır. Hayır. Hayır, neyse ki yavaş gidiyor. Onu yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Gel buraya. <laughs> Onu hiç beklemiyordum. <laughs> İşte bu ya. <laughs> Oğlum anam. Uy sürü gel. Sürü geliyor, sürü sürü. Sürü geliyor. Sürü geldi sürü. Sürü geldi. Bak. <laughs> Evet. <laughs> Evet gittiler. Gittiler. Ben şuraya gideyim. Hadi bas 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 bas. Heh, şu an eksi seksen. Şu an gidemiyorlar o kadar bak. Gidemiyorlar, gidemiyorlar. Gidemiyorlar. <laughs> Evet işte bu ya. Sürü kazasını istiyorum ben böyle. Sürü kazasını istiyorum. Şimdi ben gelmişim. <laughs> Lan daha yüksek git. Hı? <laughs> Lan ne oldu oğlum? Oğlum buna ne olmuş? Buna ne olmuş lan? Ha gitmiş bu. Niye gitti? Aha. Ha çalışıyor. Şimdi bu yolu geri gitme zamanı. Ee, geliyorum. Ha, yine bu adamın denk geldi ya. İşte sürü İşte sürü kazası. Sürü kazası. Yani yirmi beşte güzel güzel gidiyoruz. Şimdi eksi elli beşinden gidiyoruz ve adamı öldürüyoruz.
Aha. Onlar arkadan. Aha. Lan, amına koyayım. Ben öldüm oğlum. Herkes öldürdü. Adamsın. Adamsın adam. Adam adam. Hayır. Gidemezler. Gidemezler. Gelin lan buraya, gidemezsiniz. Aha evet. Adamsın. Adamsın adam adam. Ananı. Hayır. Ya no. Aha sürü. Yok lan süt değil. Ben normal normal gidiyor. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Abartma amına. Normal normal gidelim. Evet. <laughs> Sürü gebertme zamanı. Sürü gebertme zamanı. <laughs> Sürü gebertme zamanı. Boom. <laughs> İşte birinci sürü. İşte birinci sürü. Aha. Tamam gitti. İkinci sürü var. Aha yok, o gitti direkt. Lan sen piç misin amına koyayım? Lan git. Ben var ya gelmiş. Aha, bacon, baconlar geliyor. Hadi. Boom. Evet. Evet. İşte bu. Hayır. Hayır. Kendime düştü. Hadi be. Aha tren. Tren. Tırme. Tırme. Geri git. Geri. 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 Evet. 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 Lan. İki dakika sonra bitiririm ya. Aynen. Arkadaşlar iki dakika sonra bitireceğim.
Hadi be, adamsın. Adamsın, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten. Evet. Evet. <laughs> Evet. Evet. Sonunda. Aha. Kurban geliyor. Aha. Evet. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. <laughs> Evet. <laughs> Evet. Biri hainlik yapıyor. Biz peşinden gidiyoruz. Evet. Hayır. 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 Bir sürü kaçmaya çalışıyor. Hayır. Hayır, gel buraya Bacon. Hadi gitmemiz lazım. Hadi. Koş. Koş. Ya bak. Senin ben var ya gelmişini geçmişini. Ha, sürü kaçıyor. Koş. Bas gaza, gaza bas. Heh. Gaza bas hadi. Böyle olacağını beklemiyordum. Başka bir şey olacağını bekliyordum ben. Aha, bindim. Hadi. Hadi. Ulan yüzden gidiyoruz. <laughs> Tam üstüne gittim. Gittik. Geriye git. Geriye git. Aşırı geriye git. Heh. Hop. Boom. İşte bu. İşte bu. Tamam. O kadar geriye gideceğim ki. Bak kimse çıkamayacak bak, o kadar. Kimse çıkamayacak. Böyle duracağım. Bak hiç kimse çıkamayacak bak. Yes, sonunda. Geç hadi. Heh, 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 işte böyle ya. İşte böyle ya. İşte böyle kardeşim. İşte böyle böyle işte ya. İşte böyle işte. İşte böyle ya. Kardeşim işte böyle ya. Heh. Evet. Yes. Evet, gel sen de gel. Hoppala. Evet.
O senin ben... Hadi görüşürüz. Ha, bunlar geriye gidiyor. Dur. Bas bas gaza bas hadi. Hadi kökle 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 kökle. Kökle gazı kökle <laughs> birader. Gazı kökle kökle hadi hadi hadi. Aa hayır. Hayır hayır hayır. Evet. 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 Yes. Yes. Ve yok ettim. Orayı yok ettim, tamam. Gel. Boom, boom, boom. Gel. Gel babacığına. Hayır. Kaçtı. Kaçtı, kaçamaz. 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 Kaçamaz, gel buraya. Gel. Gel. Hayır. Lan hayır. Lan. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neyse. Kalmamış bir bok. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lan. Lan. Bak. Ters yön. Hadi bay bay. Lan dönemedim. Neyse bay bay.